Selamlar. Ben bugün aşağı inecektim. Plaja inecektim. Hava çünkü 3-4 gündür inanılmaz sıcak burada. Hatta video gördüm, sıcaktan yol tümsek olmuş. Fena sıcak vardı. Ben bakıyorum dereceye. 105 derece falan gösteriyor. 105 ama burası tabii işte litreye galon, ne bileyim uzaklık mile gibi derecesi de farklı. Yani 36-37 derece falan da havalar. Ve acayip bunaltıyordu. Ama burası nasıl bu kadar sıcak olabiliyor, bunaltıyor onu anlamıyorum. Abi baksana her taraf ağaç zaten. Yani dikey mimari yok, bir şey yok. Hadi Times Meydanı'nda sıcakta bunalıyorduk, onu anlarım da. Burası inanılmaz sıcak oluyor. Burası oradan daha da sıcak oluyor. Bugün hava güzel. Yine de biz aşağı doğru şöyle bir inelim bakalım ne oluyor ne bitiyor. Bayağıdır inmiyorum aşağı. Bu burayı zaten hatırlıyorsunuz. Eski istasyon. Aslında burası daha tatlıymış ha. <laughs> Burası kapanmış tabii. Rocco'nun yeri. Burada büyük ihtimalle golf sopası falan mı alıyorlar? Ne yapıyorlar? Bizim ev zaten golf toplarıyla dolu. En az 500-600 tane golf topu vardır. 4-5 torba da golf sopası var. Bizim dayı, bizim yaşlı dayı burada golf oynuyorlar. Evin oraya gelen bütün topları almış, toplamış. Aşağı depoya götürmüş. Bir yerden patates kızartması kokusu geliyor. Artık golf almaya geldiler. Şurada birkaç mekan açılmış artık. Kışın bunlar kapatıyor. Yaz gelince, sezon gelince açıyorlar.
Ama bomboş. Belki akşam da oluyordur, bilmiyorum. Aslında burası güzelmiş. Böyle sigara falan içmekte sıkıntı yoksa oturulabilir. Helenik. Ha, Helenik fena değil. 9-12 diyor. Galiba breakfast. Bir de bu yani plaj nerede bilmiyorum. Ben sordum, bana birkaç yer söylediler de bir şey anlamadım. Bizim bu aşağıda en dipte zaten feri var. Oraya giderken bir yer var mıydı ya? Ha, bunlar plajdan çıkıp dükkana geliyorlar ama tam olarak nereden geliyorlar bilmiyorum. Abi havanın peki. <laughs> Ya hava bunaltıyor. Ben giderim plaja. Bir işe giderim. Bir bakarım ne var ne yok diye. Hani şöyle bir nedir yani buranın beach olayı diye. Sıcaklarda bir gideyim dedim. Yani bir sonraki gün havanın şöyle olması, havanın soğuması ve ısınması benim yaptığım bir plana bakar ya. Tree for sale, satılık ağaçlar diyor. Deli deli yandan kaldılar beni. Dostum. Adam pür dikkat gidiyor ya. Bana baksana abi. <laughs> Tek elle. Bir elde kamera, <laughs> telefon. Adam kaskı takmış, pür dikkat gidiyor. Ama o ters yoldan gidiyor. Ben doğru yoldan gidiyorum. Burada gördüğünüz bir ev, mesela bir ev görüyorsun. Diyorsun ki abi bu ev çok güzel ya, baksana şuraya falan diyorsun. Sonra biraz daha gidiyorsun, o evden daha güzel bir ev görüyorsun. Her zaman daha güzel çıkıyor.
Aa, burada kızlar köpeklerini dolaştırıyorlar. The best and fresh. Ve mısır. Sadece mısır mı? Sebis Farm. Sep'in Farmı. Peynir de varmış. Bal varmış. Vay. Bayağı bir sürü. Abi güzelmiş burası ya. Şuradan ben bir domates, bir soğan alayım. Sabah kahvaltıda iyi gider. Zaten bizim bagel'ımız oluyor her zaman. Cream cheese, peynirimiz. Tekli satar mı acaba? Tekli satar mı bilmiyorum. Hello. Morning.
It's 3.61, please.
3.61.
$3.61.
Okay. Take the $4. Thank you. Have a good day.
You too.
Evet, vallahi gayet güzel dükkan. Ucuz da. Marketten ucuz yemin ediyorum. Yani markette ben bir tane domates soğan almıştım. Aynı büyüklükte 4 dolar tuttu. Burada ayrıyetten ekstra 4 tane salatamız var. Tadına bakacağım. Biraz merak ettim ama yıkamamız lazım.
Burayı daha önce görmüş müydüm, görmemiş miydim? Pek hatırlamıyorum ama şunu bir halledeyim. Tamam, bunu böyle bağladık. Herhalde bir şey olmaz. Tam çift şey ürünleri ya. Çiftlik ürün. Hop. Hadi yolumuza devam edelim. Yes. Oh be, havanın şöyle, rüzgarın şöyle esmesi ne kadar güzel ya. Abi nefes alamıyorduk ya 3-4 gün. Sen burada 3-4 gün nefes alamıyorduk ya. Bayılıyorum ben. Böyle havaları çok seviyorum ya. Abi böyle hani ne derler, kasvetli mi derler, soğuk mu derler artık. Soğuğa yakın havalar mı derler. Bilmiyorum ama böyle havaların hastasıyım ben. Ne çok sıcak, ne çok soğuk. Her şey olur. Hepsi olur. Yağmur yağmadığı sürece şöyle bir havada. İster tişört giy, ister üstüne mont giy. 10 numara hava. Kendimi çok çekmeyeyim, çevreyi göstereyim. Biz öyle gidiyoruz ama ben bu kadar aşağı inmedim. Yani bir bakalım ne var. Ben de merak ediyorum. Şöyle oturacak bir yer bulabilirsem eğer. Ya burada şey yok. Böyle bir canın sıkıldığı, hani dışarı çıkayım vesaire falan bir yere gideyim gibi bir yer de yok. Hadi onu geçtim. Yani ben işe gidiyorum. Ya hiç tanımadığım insanlar. Tamam, çok normal. Eyvallah da. Yani dilleri zaten yabancı. Burada bir tane market varmış. Vay. Bu yeni açılmış olabilir. İlk defa görüyorum bunu. Dilleri zaten yabancı. Tanımıyorum, etmiyorum. Yani eve geliyorum. Evde zaten tanıdığım kimse yok. Evde zaten hiç kimse yok. Bir tane dayı var. O kadar. Abi dışarı çıkıyorum. Bakıyorum dışarıda yine tanıdığım kimse yok.
Hani şöyle bir mesaj atıp bir dışarı çıkalım ya şurada oturalım falan diyecek kimse de yok. E tamam var, birkaç kişiyle tanıştık eyvallah da abi yani o mahalledeki arkadaşın gibi olmuyor ki senin yani çocukluk arkadaşın gibi olmuyor ki. Böyle gittiğin, alıştığın, gittiğin mekanlar gibi de olmuyor. O yüzden insanın tabii ki de biraz böyle bir bunalıma, ne bileyim ne derseniz deyin artık, depresyon mu diyorsun, bunalım mı diyorsun, ne diyorsun? Ben bunaldım abi, bunaldım ya var bir. Oluyor öyle. İnsan dertleniyor tabii. Çok normal. Bunu ben de tahmin edemezdim. Mesela başka bir ülkeye gidip çalışmak zorundasın. Para kazanmak zorundasın. Bunu ben de tahmin edemezdim. Yani ben geçeyim tabii. Zaten her taraftan araba geliyor kardeşim. Sen nasıl geçeceksin? Çıkınca, yaşayınca anlıyorsun ya bazı şeyleri. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım bir yerde yarım kalacak. Çünkü yaşaman gerekiyor. Zor oluyor ya. Kolay olmuyor. Harbiden zor oluyor. Abi biz böyle gidiyoruz da ciddi söylüyorum, burada hiçbir şey yok ya. Bu ne kardeşim, bu ne? Git git ev lan ev, tamam bitti artık ya. Ev bu kadar mı ya? Başka hiçbir şey yok. Bunlar zaten evci, evlerinde oturuyorlar. Bunlarda bir zaten korku hakim. Korkuyorlar bunlar. Amerikalıları atalarından kalma herhalde. <laughs> Yani birkaç yıl öncesinden. <laughs> Yok abi, <laughs> hiçbir şey yok yani, ben geri dönüyorum. Zaten 10-15 dakikadır bisiklet sürüyorum. Hiçbir şey yok. Şuradan geri döneceğim ileriden. Oturacak bir yer bulsam bir oturup bir sigara içecektim ya. Bir, ne bileyim bir sahile, denize, menize bir şeye bakayım diyecektim. Ama hatırlıyorum sanki aşağıda bir şeyler vardı. Neyse biraz daha gideyim de. Olmadı dönerim. Abi geldik ama bir yerlere.
Yani ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Böyle plaj olmaz, böyle beach olmaz. Bu ne oğlum? Nereye geldik oğlum biz? Dayı sen ne yapıyorsun dayı? Aa bu bizim şey ya, ben tanıyorum bunu. Dur şunun yanına gideyim. Bu bizim Loto Kuyuk Pikçi. Bir saniye. Hey, what's up?
See if there's any fish around.
How are you doing? Oh my God. Ay. You know my Honda here.
<laughs>
And oh my, I'm going there.
Get clams over there.
Yeah.
The squid.
How many fish you have? Nothing. You buy the clam. Nothing fishing. No fishing.
Like $8 for that.
Here $8.
For squid.
Squid. I check it. What? This is interesting squid. Ah yeah. California. It's California. It's California. No?
From California?
This is no California bait.
No, the bait shop. I think they're local.
And my store $9. No more expensive. Wow. I like it.
I don't give a shit what I catch. I don't care.
Huh? Huh? Everything the catfish.
You don't need a license or anything. Salt water.
I know have license before. I know have. Yeah.
But I've caught some big, like stingray, skate.
Yes. Yes.
What I do is I cut the wings off, and then I bring them home and cut them up, skin them, and then saute them in a pan. They taste just like scallops. Don't go back too far.
Yeah. Yeah. Come on. Dayı bir şey tuttum dedi ama. Sakin dayı, sakin. Yok da ya, dayı kendi kendine hallendi, balık falan yok. Ya da inanılmaz sakin bir adam.
Çekeyim mi çekmeyeyim mi diye düşünüyor şu an. Az önce çekti de hiçbir şey çıkmadı ki. Geri fırlattı ortayı. Abi balık tutmak bana sorarsan biraz böyle stres atmak. Böyle bir keyif işi, bir rahatlama işi. Hani balık tutmak için o kafayı boşaltma işi. Deşarj derler yani. Yani bir tane sandalye korsun şuraya. Hadi ben neyse, ben Amerikalı değilim. Bir tane sandalye korsun şuraya. Kahveni korsun, termosun. Atarsın. Bir iki tane balığını alırsın. Kafanı rahatlatırsın, gidersin. Varsa şuradan güzel bir kahve alayım. Yukarı bahçeme geçeyim. Bunlar da aynı. İşte buz satıyor. Farklı bir dolapları var. Ama şey yok burada tabii. Gaz yok. Ha, dışarıda masaların olması güzel.
Nassau County for nearly 20 years in our nation's capital.
Güzel kahve.
Former President Joe Biden
Bu 16'lık mı? 16'lık. Taze benziyor.
Granddaughter accepted it on her behalf. She was 81 years old. In the latest governor Kathy Hochul year election, Republican lawmakers in Suffolk passed a term limit 2025. But
Have a good day. Oh, you know what? I forgot. Can I get two of the chocolate brownies or chocolate cakes? I'll pay that cash. How much are those each? Yeah, let me please have two of them.
The brownies?
Yeah, the brownies, please.
Electricity during the peak hours. But it could save you.
Abi içerisi inanılmaz temiz. Ama az malzeme var. Yani buraya ya benim çalıştığım yerin %20'si falandır. Öyle düşünüyorum. Yaptıkları cironun akşama kadar en baba belki 2000 dolar falan olacağını düşünüyorum ama şöyle bir şey var. Şimdi bunların buraya kira ödediklerini düşünmüyorum. Yani üst katta oturuyorlar yüksek ihtimalle, altıda böyle bir şeye çevirmişler. Gayet güzel. Yani çok eksik kalır. Aklına bir şey geldiği zaman, girdiğin zaman yok deme ihtimalleri yüksek. Ama gelip kahveni alabilirsin. Ne bileyim buzunu, ufak tefek eksiklerini alabileceğim bir yer. Güzel yer. Gayet güzel yer. Kahveyi bir tık pahalıya satıyorlar. Bu 16 oz 3.25. Bizim istasyonda 2.75'e veriyoruz. Vallahi dostlar biraz gezdik. Ufaktan iyi geldi. Ben eve gideyim. Biraz daha dinleneyim. İşe gideceğim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.